Selam arkadaşlar. Hanımeli Örgülerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere bu görmüş olduğunuz kadife ipten omuz şalı öreceğim. Onun modelini anlatacağım. İpim böyle orta kalınlıkta bir ip, kadife bir ip. Şişimde 4,5 numara, 4,5 numara şişle öreceğim. Şimdi bir de ben böyle ince bir ipim var, siyah. Angora Gold bir ip, tüysüz bir ip. Onu bu ipin yanına böyle iki kat yapıp başlangıcını öyle başlayacağım. Çünkü bu kadife ip biraz sıktığın zaman sıyrılıyor. O yüzden. Şimdi ben şöyle 1,5 metre kadar ipimi uzatıyorum. Bu siyah ipimi de uzatıyorum. İkisini bir tutup ilmek atacağız. Şimdi 3 numara iki tane şişimi yan yana tutuyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Bu şekil ilmeğimizi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk ilmeğimizi atalım. İlmeğimizi bu şekilde atıyoruz. Bu şekil İlmeklerimizi atalım. Şimdi arkadaşlar 131 ilmek attım ben şişime. Şimdi bu siyah ipimi ben keseceğim. İsterseniz devam edebilirsiniz. Siyah iple beraber de örülebilir. Örebilirsiniz. Benim gibi yapmak istiyorsanız. Ya da kesebilirsiniz. Ben bu alt kısım daha sağlam olsun diye siyah ip taktım. Ben şimdi onu keseceğim. Şöyle siyah ipimi kesiyorum. Şimdi bu 3 numara 2 tane şişe ilmeklerimi attım. Tekini çıkarıyorum. Şimdi 4,5 numara şişimi alıyorum. 4,5 numarayla örüyorum. 4,5 numara şişimizle düz olarak başlıyoruz. Arka yüzden, arkası önü yok aslında, iki tarafı da aynı olacak. İlk sıramızı böyle düz olarak ikisini bir siyah iple kadife ipi beraber attığımız ipleri ikisini böyle örüyoruz. Düz olarak başa kadar örelim. Şimdi 131 ilmeğimizi düz olarak örerek geldik. Tek sayı olacak ilmeklerimiz. Şimdi ikinci sıramıza arka yüze döndüğümüzde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine düz olarak örüyoruz. Yani haroşe örüyoruz.
Şimdi haroşe birkaç sıra örelim. Daha sonra modelimizi yapalım. Bu sıramızı da düz olarak başa kadar örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 diş haroşe olacak şekilde ördüm. Toplamda 6 sıra örmüş oldum. 3 ön yüzden, 3 arka yüzden. Şimdi modelimizi yapalım. Bir de ben şu şişlerimi misinalı şişe taktım. İlmek sayım fazla olduğu için düz şişlere biraz zor sığdı. Hem böyle bu misinalı şişle örmesi daha kolay oluyor. Şimdi modelimize başlarken yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir, iki ilmekte düz örüyoruz. Toplamda 3 ilmeğimiz var. Daha sonra şişimizi üstüne doluyoruz. İkisini birden düz olarak örüyoruz. Şişimize doluyoruz. İkisini birden düz olarak örüyoruz. Doluyoruz. İkisini birden örüyoruz. Modelimizi de bu şekilde başlıyoruz. Şimdi yine diğer başa kadar bu şekilde örelim. Bir doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Şimdi örerek geldik. Sona yaklaştık. Yine tığımızın üstüne doluyoruz. İkisini bir alıyoruz. Tekrar doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. İki ilmeğimiz kalıyor burada. Onları da düz örüyoruz. Şimdi arka yüze geçtiğimizde Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. Yine öbür ilk başta yaptığımız gibi bu başta da 3 ilmeğimiz var şu anda. Tekrar tığımızın üstüne doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Şimdi bu daha önce doladığımız ilmek önde olacak şekilde doluyoruz. İki ilmeği birden örüyoruz. Bu şekilde modelimiz. Hem ön yüzden hem arka yüzden bu şekilde örüyoruz. Doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Şimdi bunu da, bu modeli de biraz örelim. Daha sonra yine haroşa yapacağız. Şimdi modelimizin ikinci sırasını da tamamlamak üzereyiz. Yine böyle tığımızın üstüne dolayıp ikisini bir alıyoruz. Doluyoruz. İkisini bir alıyoruz. İki ilmeğimiz kalıyor sonda. Onları da düz örüyoruz. Şimdi üçüncü sıramızı dönüyoruz. Ön yüze döndük. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. Her iki taraftan da bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Çok kolay bir örnek, çok kolay bir model. Yine doluyoruz şişimize. Dediğim gibi şu daha önce doladığımız ön yüze gelecek şekilde ikisini bir ön yüzden de arka yüzden de bu şekilde örüyoruz. Haroşelerimiz de aynı şekilde örülüyor. Şimdi modelimizi de 6 sıra ördük. 3 ön yüzden, 3 arka yüzden. Şimdi tekrar haroşa öreceğiz.
Ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak 6 sırada haroşa örelim. Şimdi arkadaşlar ben bir miktar ördüm. Böyle 6 sıra haroşa, 6 sıra modelden olarak sırayla ördüm. Böyle güzel de oldu. Yumuşacık oldu. Şimdi enine kadar onu bir ölçelim. Ne kadar olmuş? Şöyle 75-76 santim eni var. Gayet güzel omuz şalı oldu bu. Siz eğer boyun şalı yapmak isterseniz, boyunluk yapmak isterseniz bunun yarısını yapabilirsiniz. 65 santimde 65 pardon 65 70 de olabilir ilmekle başlayıp boyun şalı da yapabilirsiniz. Ben bunun boyunu şimdi 175 santim olana kadar öreceğim inşallah. Şimdi onu bitirene kadar sizi bekletmek istemedim. Belki tatilde örmek istersiniz. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yorum ve beğeni yaparsanız memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.